Değerli meslektaşlarım, bu sene 4. Gazi Gastroenteroloji Günlerini icra edeceğiz. Öncelikle bu toplantılarımız giderek artan bir heyecanla meslektaşlarımızın buluştuğu, son bilgileri ve uygulamaları gerçekleştirdiğimiz, kongre dışında çok etkili kursları yaptığımız ve özellikle genç hekimleri davet ettiğimiz geleneksel bir toplantı haline geldi. Bizleri yalnız bırakmayan, bizlerle birlikte olan tüm katılımcılara şimdiden teşekkür etmek istiyoruz ve çok verimli bir toplantı geçmesini temenni ediyoruz.
My tears.